Velilerimize sorduk. Neden Ada Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi?
Öğretmenlerimizle evde de özel eğitime devam edebildiğimiz için.
Çocuğum burada konuşmaya başladığı için.
Eğlenerek öğrenebildiğimiz ve güvenle emanet edebildiğimiz için.
İçtenlik, güler yüz ve samimiyet ile karşılanıp ağırlandığımız için.
Profesyonel ekibi ve uzman kadrosuyla yerinde ve zamanında müdahale edildiği için Ada Rehabilitasyon. Sevgiyle çocuğum hep bir adım önde.
Ji ber ku zarokê min li vir axaftiye.
Profesyonel ekibi ve uzman kadrosuyla çocuğumu yerinde ve zamanında müdahale edildiği için.
Uzman kadromuzla pandemi sürecinde online eğitimle, şimdi de yüz yüze eğitimle özel çocuklarımızın yanında olduk ve olmaya devam ediyoruz. Ailenizin diğer üyesi, Ada Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi.